Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere akşam kırmızı ay.
Kırmızı değil, turuncu.
Gördüğünüz üzere her yer simsiyah ama ayın rengi kıpkırmızı.
Aynen.
Bu doğada çok nadir görünen bir olay.
Şu an çok beyaz gözüküyor ama burada kırmızı.
Evet. Turuncu ile kırmızının arası.
Arkadaşlar.
Bakın. Şuna bakın. Bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar, kırmızı ay gördük İstanbul'da.
İstanbul değil, Lüleburgaz.
Arkadaşlar, şuna bakın.
Nerede İstanbul Lüleburgaz.
Köyümüzdeyiz.
Turuncu ama öyle gözükmüyor.
Aynen. Evet arkadaşlar. Çok nadir.
Arkadaşlar, güneş gibi değil mi? Ayın rengine bakın. Çok nadir.
Ama kırmızı.
İşte içeride bana
Hatta kenarları da kırmızı.
Bir baktık
Bu Brawl Stars oynayacakken fark ettim ben. Gördüğünüz üzere çok nadir bu olay.
Aynen.
Bakın.
YouTube kanalımızda görebilirsiniz.
Efekt değil.
Evet. Zaten biz
Değil ama çok gerçek.
Çok gerçek ya. Şuna bakın. Bakın, her yer kapkaranlık. Yemin ederim ki benim yalan söylediğimi hiç görmediniz.
Gerçek ama.
Benim yalan da söylediğimi hiç gördünüz mü?
Yalan değil ama gerçek.
Aha, şimdi söylüyor.
Oha, anasını satayım.
Bakın.
Ben de senin ananı ver satayım.
Oy! Oğlum, çok çok nadir bu olay.
Enes kameraya çıksın. O öyle istiyor böyle.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar, şu doğa olayına bakın. Bu doğa olayı çok nadir olduğu için hani Kral Şakir'de o neydi lan? Ha siktir arkadaşlar. Arkadaşlar, özür dilerim. O neydi? Özür dilerim. Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Köpeğimizi göstersene. Köpeği göster. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bizim sarı şurada.
Sarı oluyormuş.
Neyse.
Malikim.
Arkadaşlar, şuna bakın.
Enes abi.
Çok çok değerli bir şey bu.
Enes abi. Enes abi, Bir şey söyleyeyim, Malikim bizim sarı aldı.
Şuna bakın. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.